Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Dün bildiğiniz gibi oyunda büyük bir hata yaşandı ve birçok oyuncu ücretsiz bir sürü pizza dilimine sahip oldu. Ve dünkü paylaştığım videoda bu hatadan dolayı kesinlikle bir tazminat geleceğini söylemiştim sizlere. Ve bugün de abi oyuna bir bakım geldi ve tazminat ödülleri de belli oldu. Ben de bu videoda sizlere hem tazminat ödüllerinin ne olduğunu hem de bu tazminat ödüllerinin ne zaman verileceğini göstereceğim. Bu tarzda son dakika videolar için de bu kanala abone olmayı ve videoyu da like atmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Yani videoya geçmeden de önce ben bir çekiliş hatırlatması yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi kanalda devam eden bir Brawl Pass Plus çekilişi var ve haftayı sonuçlandıracağım. Ama bu çekilişe ve katılmak için yapmanız gerekenler oldukça basit. Öncelikle dükkanın en sağından içerik ve destek bölümünden ustayı destekleyen yapmanız gerekiyor. İkinci olarak bu kanala abone olmanız ve üçüncü olarak da bu videoya like atmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu üç şartı yerine getirenlere Brawl Pass Plus dağıtıyorum abi. Tabii ki de çekiliş kazananlarına ulaşabilmem için bu videonun yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adlarınızı yazmayı unutmayın diyeyim. Çekiliş haberini bu şekilde verdikten de sonra arkadaşlar şimdi hemen sizlerle beraber abi burada bakın beş yüz tane pizza dilimi var arkadaşlar ve bu video için de yüz kırk dokuz elmas karşılığında hazırda ustayı desteklemişken bu beş yüz pizza dilimini almak istiyorum. Ayrıca bu videoda beş bin like gelirse bir sonraki videoda da abi bu yanında gördüğünüz iki yüz kırk dokuz elmaslık bin pizza dilimi veren teklifi alacağım. O yüzden bu videoda en az beş bin like atıp bu iddiayı kazanmayı unutmayın diyelim ve hemen abi beş yüz pizza dilimini bir laps diye alalım arkadaşlar. Dediğim gibi beş bin like'da hemen yanındaki abi gördüğünüz e, bin pizza dilimi veren teklifi de alacağım arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. beş bin like'da böyle bir şey de yapacağız abi. Buraya niye gitti lan elmas şeyler? Pizza dilimleri buraya doğru gitti arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Yani ilginç bir şey oldu. Neyse şuradan hemen on iki e, pizza dilimimizi de alalım arkadaşlar ve pizza restoranının içerisindeki en böyle arkadaşlar uygun teklifler, en fazla indirimli teklifler mega paketler oluyor. Sizler de mega paketleri mutlaka almayı unutmayın. Yani mega paket haricinde bence herhangi bir paket almayın arkadaşlar. Çünkü en avantajlı paketler mega paketler oluyor. Bunu sizlere söyleyeyim ve benim de çok sevdiğim Gigantopis Grey kostümünü arkadaşlar ben dört yüz otuz pizza dilimi karşılığında bir laps diye alacağım. Videonun başına çıkıyor. Ben kostüm alınca videonun like'ları da uçuyor efendim. O yüzden like atasınız diye arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi Gigantopis Grey kostümünü de aldım arkadaşlar. Bunlar sanırım mevsimsel de kostümler abi, onu da söyleyeyim ve paketin yanında verdiği ödülleri de şu şekilde aldığımı görebilirsiniz arkadaşlar. Gayet tatlı oldu gördüğünüz gibi ve bu paketi de almış olduk abi. Video içerisinde yine bir kostümü almış olduk. Ve bendeki arkadaşlar Grey kostümlerini görüyorsunuz. Zaten Grey'in en iyi kostümü abi açık ara. Şuradan hemen arkadaşlar şunun yerine de şunu alabiliriz diye düşünüyorum ve bunu da aldıktan sonra seç diyelim. Video sonunda da arkadaşlar bu kostümü deneyip test edeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmazsınız. Ve sıra geldi tazminat ödüllerine ve tazminat ödüllerinin ne zaman verileceğini sizlere Brawl Stars'ın da Twitter'ından yaptığı gönderiyle birlikte açıklamaya arkadaşlar. Ancak ondan önce şunu söyleyeyim, dediğim gibi dün Pizza Planet etkinliğinin başlamasıyla beraber bazı oyuncular olması gerektiği gibi sıfır pizza dilimiyle oyuna başlarken bazı oyuncular bildiğiniz gibi arkadaşlar dün üç yüz pizza dilimi, beş yüz pizza dilimi, bin pizza dilimi, hatta bazı oyuncular şu an ekranda da gördüğünüz gibi altmış altı bin pizza dilimiyle başladı abi.
Bu etkinliğe ve bu pizza dilimleri tamamen ücretsiz bir şekilde bu oyunculara geldi abi. Direkt ben pizza restoranına girdiklerinde bu pizza dilimlerini bir anda orada gördüler abi. Tamamen ücretsiz bir şekilde yani kendi otomatikman orada duruyordu pizza dilimleri bu oyuncuların. Bu da bir hataydı arkadaşlar. Supercell'in açıklamasına göre bu hatanın nedeni de hani hatırlayacaksınız Sünger Bob etkinliğiyle beraber oyuna bir yengeç dükkanı gelmişti ve arkadaşlar. O yengeç dükkanının içerisinde de yengeç paraları vardı. Harcamadığınız ne kadar yengeç paranız varsa o pizza dilimine dönüşmüş abi. Bu hatanın nedenini Supercell bu şekilde açıklıyor. Ama yüzde doksan oranında bu şekilde bu hata. yüzde onu da yine Supercell'in bazı hatalarından dolayı oradaki pizza dilimleri sayısı yükselmiş abi bazı oyuncularda. Onu sizlere söyleyeyim. Bu hatanın nedenini de sizlere üç aşağı beş yukarı anlattığımı düşünüyorum. Direkt ben Supercell'in söylediği şeylere göre ve bunun üzerine tazminatlar vesaire verileceğini zaten dünkü videoda söylemiştik. Bakın bakalım arkadaşlar Supercell nasıl bir açıklama yapmış ve bu tazminat ödülü neymiş ve ne zaman verilecekmiş, gelin sizlere bir anlatayım. Evet, Supercell'in bakımdan sonraki yayınladığı Twitter'ındaki gönderide arkadaşlar şu şekilde yazmakta. Arcade yarışmaları artık arcade yarışması ödül ekranında takılı kalan oyuncular da dahil olmak üzere herkes için çalışıyor olmalı demiş. Ve bildiğiniz gibi yarışmaya da giremiyorduk abi, orası çalışmıyordu. Bunu düzeltmişler. Bakım sona erdikten sonra herkesin pizza dilimleri sıfırlanacak demiş. Yani eğer ki arkadaşlar siz dün bir elmasla pizza dilimi aldıysanız veya görevlerden herhangi bir şekilde günlük pizza dilimi veren takvimden vesaire pizza dilimi aldıysanız onlar da sıfırlanıyor ki benim de sıfırlanmıştı. Ancak şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer ki siz elmasla dükkandan dün pizza dilimi satın aldıysanız bunları tekrardan talep edebiliyorsunuz. Elmas karşılığında değil abi, direktmen ücretsiz bir şekilde, onu da söyleyeyim sizlere. Yani elmasla aldıysanız mağdur olmayacaksınız arkadaşlar. Orada içiniz rahat olabilir. Az sonra da ona değiniyorlar zaten. Ama biz maddeleri teker teker okumaya devam edelim. Ancak bakım öncesinde diyor etkinliğe sıfır pizza dilimiyle başlayan oyuncular için de bir tazminatımız olacak demiş. Zaten dünkü videoda olacağını söylemiştik. Ve tazminatı da şöyle açıklamış dördüncü maddede. Tazminat üç yüz pizza dilimidir ve bu tazminatı alan çok sayıda oyuncu olması nedeniyle hesabınıza ulaşması birkaç gün sürebilir diyor. Doğrudan hesabınıza iletilecektir diyor. Yani gelen kutusunda ekranınızın sağ üst tarafında geldiğinde, geldiğine dair bir bildirim göreceksiniz demiş. Yani ne demek istiyor? Dediğim gibi tazminat olarak herkes üç yüz pizza dilimini alacak arkadaşlar. Ve nereden geleceğini de söylemiş abi. Bakın şurada sağ üstte arkadaşlar bildirim bölümü var ya, gelen kutusu bölümü. Mesela ben de şu an böyle bir şey gelmiş. Al diyor mesela gördüğünüz gibi. Güneş şöhreti iki olduğundan dolayı bu oyuncu simgesini verdi bana. Aynı şekilde tazminat ödülüm de abi benim üç yüz pizza dilimi buraya gelecek abi. Gelen kutunuza gelecek ve buradan direkt ben al deyip alacaksınız arkadaşlar. Tazminatı bu şekilde verecekler. Gelen kutusundan alacaksınız tazminatınızı ve üç yüz pizza dilimi olacak. Ancak çok fazla oyuncuya verilecekleri verecekleri için abi bu tazminat ödülünü şöyle de bir açıklama yapmış az önce de gördüğünüz gibi. Bugün veya yarın verilecektir demiş arkadaşlar. Yani henüz şu an ben de mesela tazminat ödülümü almadım gördüğünüz gibi. Sizler de almamış olabilirsiniz. Birazcık sabır diliyorum arkadaşlar. Sabırlı olmanız lazım. Bugün geç saatlerde veya en geç yarın akşama kadar vesaire bu tazminat ödüllerinizi alacaksınız arkadaşlar. İçiniz rahat olsun yani bu konuda. Ve devam edelim arkadaşlar. Mağazadan yani dükkandan mücevher yani elmas karşılığında pizza dilimleri satın alan oyuncular az önce de bahsettim. Bunları mağazadan tekrardan talep edebilecekler demiş. Elmas vermeden abi. Bunu zaten söyledik, onları mağdur etmiyorlar. Elmaslar hani sıfıra çevrildi ya arkadaşlar. Hepsi sıfırlandı ya. Elmasla eğer bir pizza dilimi aldıysanız onu tekrardan ücretsiz bir şekilde verdiğiniz elmas kadar talep edebileceksiniz diyor. Burada mağdur etmiyor elmasla pizza dilimi alanları.
Ek bilgi, etkinliğe daha önceden birkaç pizza dilimiyle başlayan ve bunların üç yüzden fazlasını Pizza Planet mağazasında, restoranında harcayan oyunculara tazminat ödenmeyecektir diyor. Zira etkinliğe başlangıç avantajı elde etmişlerdir diyor. Ve ondan sonra ekliyor, bu sorun pizza dilimlerinin, bak bu sorunun nedeninden bahsediyor. Zaten az önce de bahsettim. Pizza dilimlerinin Crustication yani yengeç parasının önceki bir etkinlikten gelen bir para birimi diyor burada parantez içinde. Yerini alması ve ne yazık ki Pizza Planet etkinliği başlamadan önce tüm oyuncular için bu etkinlikte kazanılan harcanmamış para miktarının sıfırlanmaması nedeniyle meydana geldi demiş. Yani dediğim gibi eğer ki siz arkadaşlar Sünger Bob döneminde o yengeç dükkanındaki yengeç paralarınızı harcamadıysanız o yengeç paralarınızı harcamadığınız yengeç paralarınız bu etkinlikte abi pizza dilimlerine çevrilmiş abi. Bunun hata, bu hatanın nedeni de bu dediğim gibi ve eklemiş abi son madde olarak etkinlikle ilgili daha küçük sorunları gidermek için daha sonra veya gelecek hafta başka bir bakım daha yapabiliriz demiş ve bu deneyim için üzgünüz ancak umarız etkinlik bugün ve sonrasında sorunsuz bir şekilde ilerleyecektir denmiş ve Brawl Stars'ın yayınladığı tazminatlarla alakalı gönderi de arkadaşlar bu şekildeydi. Ben açıkçası üç yüz pizza dilimini yetersiz buldum arkadaşlar bu arada. Siz tazminat ödülü olarak verilen üç yüz pizza dilimini nasıl buldunuz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ama ben kesinlikle az buldum dediğim gibi, çünkü dün birçok oyuncu bin pizza dilimi, iki bin pizza dilimi, altmış altı bin pizza dilimi alan var. Az önce gösterdim ve birçok pizza dilimi aldı oyuncular ve hatta bu pizza dilimleri arkadaşlar direktmen kostümleri alarak harcadılar. Tamam, şu an bütün, bütün herkesin pizza dilimlerini sıfıra çevirmişler ve üç yüzden fazla pizza dilimini harcayan oyunculara bu tazminatı vermeyecekler dün. Bu üç yüzden fazla harcayan oyuncular dediğim gibi. Ancak hala bence yetersiz arkadaşlar. Yani dün ekstradan ücretsiz bir şekilde pizza dilimini alan ve bunu harcayan oyuncular her türlü avantaja geçti gibi duruyor. Ama yapacak da bir şey yok abi. Şu an tazminatımız ve ne zaman verileceği de bu şekilde dediğim gibi. Bunu da sizlere anlatmak istedim ama kesinlikle yetersiz buldum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlarda fikrinizi yazmayı unutmayın. Hatta birçok oyuncu da benim gibi düşünüyor arkadaşlar. Burada yorumlara bakarsanız herkes bu üç yüz pizza dilimi sayısının az olduğunu falan belirtmiş abi. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Yorumlara da kendiniz de bakabilirsiniz ayrıca. Grey kostümünü bir hemen hızlıca denemek istiyorum arkadaşlar. Çok tatlı bir kostüm. Grey'in en iyi kostümü. Dediğim gibi abi pizza restoranında en dikkat etmeniz gereken şey mega paketleri alın arkadaşlar. En indirimli, en avantajlı paketler onlar olacak. Mega paketleri kovalayın. Ee, bununla beraber bu arada herkesin ortalama kazanacağı bu etkinlik boyunca pizza dilimi sayısı bildiğiniz gibi arkadaşlar söylemiştik. iki bin pizza dilimiydi. Bununla da beraber abi iki bin üç yüz pizza dilimi olmuş oldu bile arkadaşlar. Böyle bir durum var. Kostümü de deneyelim. Kostümün atış animasyonları harika arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hani ben bayağı beğendim. Hop hocam. Hop. Babalar gibi yalnız çok tatlı gol attım. Ulti efektini görüyorsunuz değil mi? Yerde çıkan arkadaşlar kobralı mobralı. Acayip iyi gerçekten. Aa, orada kırılmaz duvarın içinden geçmiyor muydu ya? Sanki bize geçiyor dendi. Hocam gol mü geliyor? Hocam bana niye attın? Ulan ayıptır ya. Bak gol yediniz. Ya kostümü tam olarak deneyemedim ama arkadaşlar kostümün de olayı böyle yani. Bence kostüm de harika bir kostüm arkadaşlar. E, Gigantopis Grey kostümünü ve Berry'nin kostümünü çok beğendim bu etkinlikte. Bu ikisini de alacağım dediğim gibi bu etkinlik boyunca arkadaşlar. Bir de şunu açalım ve videoyu da o şekilde noktalandıralım. Umarım bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Sizlere yine son dakika bilgilerini verdim arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.